Ayrıca çok güzel bir program yapıyorsunuz. Gerçekten çok hayırlı bir program yapıyorsunuz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Teşekkür etmek istiyorum. Yani bu resmen yani gerçekten çok hayırlı bir iş.
Sağ olun.
Aynı yani sizin yaptığınız resmen yani.
Ne dedi?
Ne dedi, duydunuz mu?
Pezevenk.
Ne özür dileyecek, kapattı terbiyesiz. Bulun hemen bu arayan kişiyi.
Denizdeki.
Ben özür diliyorum onun adına. Terbiyesiz. Ruh hastaları var. Evet. Neyse ben anladım anlayacağımı.
Ben de anladım abla.
Siz anlamadım. Ses tonundan belliydi zaten.
Evet.
Talip olmak amacıyla bağlandı ve konuştu.
Öyle diyorlar anasını.
Ses tonundan da belliydi zaten.
Psikolojik belli.
Hasta. Evet.
Yani psikolojik bir rahatsızlığı olan.
Hemen ses tonundan anladınız mı?
Tabii yani.
Değil mi? Doğru. Peki.
Belli yani.
Peki biz özür diliyoruz onun adına sizden. Ama bu